Isınan hava kütlelerinin yükselerek soğuması sonucu havanın nem taşıma kapasitesi azalır. Bu durumda içindeki nemi tutamayan hava kütleleri yağış olarak nemi bırakır. Sıcaklığın düşük olduğu bölgelerde bu yağışlar dolu veya kar şeklindeyken sıcaklığın 0 derecenin üzerinde olduğu bölgelerde yağmur olarak gerçekleşir. Buna göre Temmuz ayında aynı şekilde oluşan yağışların haritada belirtilen ülkelerden hangisinde kar şeklinde yağma ihtimali daha fazladır? Öncelikle arkadaşlar bu yağışlar nerede kar olarak oluyormuş? Sıcaklığın düşük olduğu yerlerde. Temmuz ayında kuzey yarımküre hangi mevsimi yaşamaktadır? Yaz mevsimini yaşamaktadır. Bu durumda kış mevsimini yaşayan ülkede ne olması gerekir arkadaşlar? Bu durumun kar şeklinde düşmesi beklenebilir. Dolayısıyla cevabımız Arjantin D seçeneğidir. Yukarıda görseli verilen bir bölgeyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Ulaşım problemleri ortaya çıkmıştır. Kesinlikle söyleyebiliriz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yükseklik ya da enlem değerleri fazladır. Bunu da söyleyebiliriz çünkü bu kadar karın olduğu yerler ya yüksek enlemlerdir ya da dağlık alanlardır. Sera tarımı yapılamaz. Evet, sera tarımı kış ılıklığının olduğu yerlerde gerçekleşir. Burada kış soğukluğunu görüyoruz. Sıcaklık değerleri azdır. Evet, kesinlikle az. Yeraltı su seviyesi azalmıştır. Bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Bu yer oldukça çok yağış alıyor. Yağış aldığına göre yer altına da su sızmaktadır ve yeraltı su seviyesi bu bölgenin yüksektir. Cevabımız D seçeneği. Sisin soğuk zeminlere değmesi sonucu maksimum nem azalır, bağıl nem artar, nem açığı kapanır ve çeşitli yoğuşma ürünleri ortaya çıkar. Buna göre yukarıda verilen görsellerdeki yoğuşma ürünlerinden hangilerinin oluşum sıcaklığının 0 derecenin altında olduğu söylenebilir? Yani eksi derecede oluşmuş olması gerekiyor arkadaşlar. 1 numara ve 3 numara kırç ve kırağı verilmiş arkadaşlar. Bunlar 0 derecenin altında yoğuşurken çiğ dediğimiz 2 numara 0 derecenin üstünde bir yoğuşma ürünüdür. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneğidir. Trabzon'da yaşayan Mesut yaz tatilinde başka bir ülkedeki akrabalarının yanında bir ay misafir olarak kalıyor. Gittiği ülkede sıcaklık değerlerinin gündüz 50 dereceye çıktığını, gece ise eksi 10 dereceye kadar düştüğünü, ayrıca bir ay boyunca hiç yağış almadığını gözlemliyor. Bu durumun ülke için özel bir durum olmadığını ve yıl boyunca benzer hava şartlarının yaşandığını öğreniyor. Buna göre Mesut'un gittiği ülke haritada gösterilen ülkelerden hangisi olabilir diyor. Bu ülke arkadaşlar neresi olabilir? Gündüz sıcaklığı 50 dereceye çıkan, akşamları eksi 10 dereceye kadar düşen yer bir çöl iklimidir. Seçeneklere baktığımız zaman Cezayir'in böyle bir iklime sahip olabileceğini söyleyebiliriz. Diğer yerlere bakalım. Endonezya sıcaklık farkının az olduğu ekvatoral iklim görülür. İspanya Akdeniz iklim bölgesindedir.
Venezuela arkadaşlar gene ekvatora yakın savan iklimi özellikleri gösterir. Almanya ılıman okyanusal iklim özellikleri gösterir. Cevabımız Cezayir yani C seçeneğidir.